İkinci büyük şehri Gence geçen yıl Ermeniler tarafından saldırıya uğradı. Saldırılarda yirmi altı sivil hayatını kaybetti, yüz otuz sivil de yaralandı. Gence saldırılarının birinci yıl dönümünde hayatını kaybedenler anılıyor. T R T Haber muhabiri Fatih Avanos anma törenlerinin ayrıntılarını aktaracak bize.
yirmi yedi Eylül'de başlayan ve kırk dört gün süren ikinci Karabağ Savaşı'nın izlerini aslında en net şekilde ülkenin en büyük ikinci şehri, beş yüz bine yakın nüfusu bulunan Gence'de görmek mümkün. Gence Ekim iki bin yirmide defalarca hedef alınmıştı. dört Ekim'de, beş Ekim'de, yedi Ekim'de, on bir Ekim'de, on yedi Ekim'de işte o hedef alınan Gence'de yirmi altının üzerinde sivil yaşamını yitirmiş, yüz otuzun üzerinde yaralısı vardı Gence'nin. dört bin sivil yerleşim alanı da tamamen kullanılamaz hale gelmişti. on yedi Ekim'deki saldırının birinci yıl dönümünde Gence'de saldırılarda şehit düşen siviller için anım törenleri düzenleniyor. Genceliler şehirde yürüyüşler düzenliyor ve yine o en aslında e, katliamın yaşandığı noktalara gelip sivil yerleşim alanlarında hayatını kaybedenler anılıyor. Hemen yan tarafımda görüyorsunuz karanfiller bırakılıyor. Hayatını kaybedenlerden geride kalan hatıralar ki çoğunluğunda çocuk ve yine kadınların da bulunduğu o sivillerden geriye kalanları görüyorsunuz burada. Bu noktada uzun menzilli tahribat derecesi yüksek füzeler kullanılmıştı Gence'ye yönelik ve defalarca işte açılan o ateşler sonucunda sadece bir füzenin düştüğü yeri gösteriyoruz size. yirmi metre çapında ve beş metreden de fazla yine derinliğe sahip bir çukur oluşmuş durumda. Burada yirmi altı sivil yaşamını yitirmişti. Koca bir mahalle yok oldu diyebiliriz. Burada e, yine birbirine çok yakın haneler, evler vardı ve maalesef yine yüzün üzerinde de yaralı Gence'deki saldırılarda e, saldırıdan etkilenen isimler arasındaydı, kişiler arasındaydı. Gence bugün birinci yılında hayatını kaybedenleri anıyor demiştik. Azerbaycanlar bir taraftan tabii zaferin coşkusunu yaşarken bir taraftan da gerek e, sivil şehitlerini gerekse de yine Karabağ Savaşı'na görev alan şehitlerini anmayı da ihmal etmiyor diyelim. Yine bu noktada Gence valisi vardı, vatandaşlar vardı. Dediğimiz gibi hayatını kaybedenlerin aileleri, yakınları bu noktaya geliyor ve yine dualarla hayatını kaybedenler anılıyor diyelim. Gence'deki son notlar bu şekildeydi. Sözü yeniden size bırakalım.